Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Fockea edulis diye bir bitki göstereceğim. Yine caudex bitkisi. En sevdiklerimizden. Şöyle birkaç tane büyük parçam var. Göstereyim. Şu biraz yatayda diktim. Güzel bir tür. Yani Afrika kökenli bir bitki. Güzel, hızlı büyüyen, aslında herhalde adeniumlerden sonra böyle caudex bitkilerden en popüler bitkiler. Hızlı gelişen, herhangi bir şeye ihtiyacı yok. Yani hiç hassas bir tür değil. Yani güzelce, hızlı bir şekilde büyüyor. Ve hepsi farklı olduğu için farklı koleksiyon, yani sadece onlardan bile koleksiyon yapılabilir. Çünkü gördüğünüz gibi biri yatay, biri şöyle ikili, iki ayaklı diyebiliriz. Şöyle bir bitki. Oluşturabiliriz böyle bir koleksiyon. Şöyle bir saksıda da var bir tane ufak. Ufak da değil de ama normal. Aslında tam pencere kenarında büyütebilecek bitki. Şöyle koyalım. Bunlar da yine büyük saksıya almıştım. Daha doğrusu yani geçen sene bunları ekmiştim. 7 saksıdan 9 santimetrelik saksıya ektim. Bakın ne hale geldi. Bunu göstermek istedim. Yani ne kadar hızlı gelişiyor. Saksının şekli bile bozuk. <laughs> Gördüğünüz gibi. Böyle. Bunu göstermek istedim. Yani biraz daha büyürse herhalde patlatır saksıyı. Burada bir tane daha var aynı şekilde. Gördüğünüz gibi saksı kare değil artık. Bayağı oval bir şey alıyor. Bunları işte bugün çıkartacağım, göstereceğim. Ben de merak ediyorum. Belki siz de merak edersiniz diye göstermek istedim. Bu da yedilik saksıdan. Bunu da aktarmam lazım. Bunlar işte satıştaki olan bitkiler. Büyük boy değil ama yine de güzel parçalar. Zamanla satılmazlarsa onları da büyük saksıya alacağım. İlk başta şunu bir topraktan çıkartalım. Bayağı oturmuş. Diğer şunu hiç sulamadım. Bayağıdır sulamadım. Sırf saksı değiştireceğim diye bunu sulamıştım. Ama yine de bakalım. Yavaşça bir çıkartabilirsek.
Nasıl bir kökler oluştu, nasıl bir genişledi. Bakalım. Umarım güzelce görüyorsunuzdur. Kolayca da çıkmıyor. Ama yine de çıkartmaya becerdik sanırım. Kenara alalım. Evet, güzel bir böyle ikili, yine güzel bir bitki. Bunu daha büyük bir saksıya alacağım. Genişlesin, güzel bir parça olacak. Birkaç dallı. Zaten bunları da keseceğim. Onlar da dal verecek. Güzel bir parça. Yani normalde bitki koleksiyonumda bir türden iki bitki toplamaya çalışıyorum. Ama bu türden benden biraz fazla, 4-5 tane var ve olacak. Çünkü güzel, sevdiğim bir tür. Bakalım buna, bu arkadaşa bakalım. Sulaması bunun biraz dikkat edilecek. Sularken yine toprak komple, yani tamamıyla kurumuş olması lazım toprağın. Sonra sulayın. Aksi takdirde çürütebilirsiniz. Bu da bayağı güzel gelişti. Bu daha fazla ayaklı. Çıkartalım. Evet, bayağı gördüğünüz gibi daha şuraya kökler geliyor. Bunu hatta yabancı kaynaklarda şey gördüm, yabancı sitelerde komple şuradan kesiyorlar ve buradan kök veriyor ve dolayısıyla sadece şöyle yuvarlak bir top şeklinde oluyor bitki. Bilmiyorum, belki bir tanesiyle denerim. Ama bu böyle de güzel. Bu şekilde bence büyüsün. Güneşi aslında sever ama yine de direkt güneş gelmesin. Hafif gölge olursa dallar daha iyi gelişir ve dolayısıyla bitkinin gücü daha fazla olur. Toprak yine torf kullanıyorsanız dahi yine biraz kum ya da ponza, lav taşı olabilir. Yani eklemeniz gerekiyor. Yani şöyle biraz çok fazla su tutmasın.
Şöyle bir karışımda daha güzel gelişiyorlar. Ama dediğim gibi çok böyle hassas bir tür değil. Bu yüzden istediğiniz şekilde büyütebilirsiniz. Sadece bu önerim. Şöyle bir karışımda olması daha iyi. Böyle arkadaşlar, bunları göstermek istedim. Daha büyük bir saksıya alacağım. Bunları daha güzel, birkaç sene sonra daha güzel bir büyük bitkiler olur. Bu da aslında bununla boy olarak aynı hemen hemen oldu. Aynı saksıya ben de alacağım. Bunları çoğu tam hatırlamıyorum. Birini almıştım ama diğerleri hepsi tohumdan ürettiklerim bu hale geldi. Kaç sene tam hatırlamıyorum. Yani bunlar bir 2,5-3 yaşında varlar. Bu belki daha fazla. Bu daha fazla olması lazım. Diğerleri de aynı şekilde 5 olması lazım. 5 civarı, 5-6 olması lazım. Bunlar güzel, yani tohumdan aslında güzel büyüyorlar. Sadece tohumun çimlenirken yani biraz ısıya gerek var. Dolayısıyla yani kışın çimlerseniz, yani peteğin yanında durursa daha iyi olur. Öyle arkadaşlar. Bir de hep yeşil, hep caudex olmasın. Şöyle bir güzellik göstermek istiyorum. Bu da küçük bir bitki. Küçük bir orkide. Tam ismini, türünü bilmiyorum. Sadece daha önce almıştım. Ya bu sene bayağı bolca çiçek açıyor. Minyatür bir bitki. Çok hoş. Canlı daha güzel tabi bu. Umarım telefonda bu güzelliği iyice gösterebiliyor. Şöyle hoş bitki. Orkidelerim çok yok. Yani bir tane beyazım var, bir tane bu var. Yani pek yok ama yine de olanlarla keyif almaya çalışıyoruz. Böyle arkadaşlar, videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basınız. Hoşça kalın.